Arkadaşlar herkese merhaba, ben Caner Yıldız. Bugün Antalya'ya gidiyorum. Kısa bir uzun yol videosu çekeceğiz. Tam anlamıyla uzun yol değil. O yüzden öyle söylüyorum. yüz kırk kilometre bir yolumuz var. Annemin göz rahatsızlığı nedeniyle araştırma hastanesine gideceğiz. Dönüşte yine aynı yolu yapacağız ama gidene kadar da ben bir kayıt açmak istedim. Çünkü bayağıdır uzun yol videosu çekmiyorduk. Şu an Alanya'da Türkler bölgesindeyiz. Turistik bir bölge. O yüzden hız sınırını koruyarak buradan gideceğim. Hatta mümkünse cruise'u da açalım şöyle. doksan doksan sekiz arasında gidelim. Normalde bu yolun hız limiti arkadaşlar yüz yirmi iki. Artık buralarda da bir güncelleme oldu son zamanlarda. Onlarla ilgili de bir içerik üreteceğim. Hız limitleri değiştirildi biliyorsunuz. Uzun yolda ne kadar yakacak ona bakacağız bugün. Hazır kırmızı ışıktayken uzun yolda ne yakıyoruz, ne yakacağız ondan bahsedeyim. Bu arada arkadan ambulans geliyor. Yol verelim bir dakika. Evet, gir abicim. Şimdi arkadaşlar, e, şehir içinde dört bin kilometre yapmışım bakın burada. Onu da Instagram'da da story attım. Oradan da ara ara ta-, içeriklerimi takip edebilirsiniz. dört bin kilometrede şehir içinde ortalama yirmi altı kilometre hızda dokuz nokta iki litre yakmış aracım. Sonra yine bir resetleme yapmışım. Burada da iki bin yüz yetmiş sekiz kilometrede dokuz nokta bir yakmış. O da yirmi altı kilometrede. Şehir içi tüketimi ben on litrelerin aşağısında pek görmüyordum açıkçası. Yani bu veriler de benim için şaşırtıcı oldu biraz aracımla ilgili. Bunun sebebini şuna bağlıyorum. Artık yakıt fiyatları inanılmaz arttığı için üç katına dört katına neredeyse geleceği için ya otuzları göreceğini düşünüyoruz. O yüzden dört katı diyorum. Yakın mesafelerde artık arabayı çalıştırmıyorum. Sadece evden iş, işten ev yapıyorum. O yüzden yakın mesafelerde araba çalıştırmadığım için bence dok-, dokuz litrelere kadar düşürmüşüz. Şimdi şey yapalım. O G Z B'yi bir sıfırlayalım. Şöyle. Buralarda çok fazla ışık var. Görüyorsunuz tam anlamıyla bir uzun yol değil ama bakın cruise'u bile verimli kullanamadım daha. Çok fazla da trafik oluyor. O yüzden mümkün olduğunca ne kadar yaktığına bir bakalım. yüz yirmi kilometre falan bir yolum var. Şöyle devam edelim. İleriden bir, e, kahve alacağım. Uzun yol keyfi biliyorsunuz. Soğuk kahve alırım. Bir su alırım. Antalya'ya kadar hiç durmadan gideceğim. doksan sekize sabitledim. Daha önceki uzun yol vloglarımdan hatırlarsınız. Benim aracımda, e, uzun yolda klima açıkken en düşük altı nokta üç litre görmüştü. Şu an yine klimam açık. Bakalım bugün, e, ne göreceğiz? altı nokta üçleri göreceğimizi sanmıyorum. Çünkü bu yolda dediğim gibi çok fazla ışık var. E, gördüğünüz gibi oteller var yanda.
Tur acentaları var. Bayağı araç trafiği olduğu için kırmızı ışıklarda biraz dur kalk yapmamız gerekiyor. O yüzden nereden baksak bir yedi buçuk sekiz litreleri göreceğiz bence. Evet, Manavgat'a biraz yaklaştık. Şu an Okurcalar bölgesindeyiz. Önümüzde de bir Audi var. Peş peşe gidiyoruz. Ee, şu an ortalama yakıt ekonomimiz yedi nokta iki litre. Gördüğünüz gibi buralarda ışık fazla olduğu için dur kalklarda hemen oynuyor. Bazı kısımlarda altı nokta üç litreyi görmüştüm. Ama önde de bakın bir yeşil var. Bir de o yeşilleri yakalayayım diye gazı açıyorum biraz. Açınca tabii ki araba daha fazla yakmaya başlıyor. İşte bir de gaz açıp kırmızıya yakalandığınız zaman, neyse ki şimdi geçtik. O zaman daha büyük sıkıntı. Yani tasarruf edeceğiniz yerde zarar etmiş oluyorsunuz. Camdan rüzgar sesi yüz onu falan geçtiğimiz zaman biraz alıyor. Onun dışında rüzgar sesi de bu hızlarda, e, hiçbir şekilde hissetmiyorsunuz. Öyle söyleyebilirim. Bir de yol sesiyle ilgili şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu asfaltlar bayağı eski. Gördüğünüz gibi bazı yerlerde kabaklaşmalar var. E, ve pütürlü bir yol açıkçası. Hani temiz bir asfalt değil. Temiz bir asfaltta gerçekten bu ses yarı yarıya düşüyor. E, bu yolun durumu temiz gibi gözükse de sert bir asfalt var burada artık. Bu asfaltlar da ömrünü tamamlamış. Tutunma çok düşük yani. Fren yaptığınız zaman kaymalar bile gerçekleşebiliyor. Şuradan görüntülerden de gezinti modunu açtığınız zaman şöyle radyoyu seçip arkadaşlar buradan radyo ayarlarınızı da yol bilgisayarından yapabiliyorsunuz. Yine böyle sorusu olanlar oluyordu. Arabanın değişik özellikleri var. Güzel yani, uzun yolda keyifli bir araç. Daha önce annemle de uzun yol yapmıştık Sakarya'ya. Kendisiyle bir e, Hyundai X otuz beş ile uzun yol yapmıştık. Opel Corsa'yla, Polo'yla benim bütün araçlarıma bindi. Ama e, uzun yol yaptığımız zaman en beğendiği araç e, bu. Hatta ben bir keresinde Sakarya'ya götürdüğümde ben hiç araçla ilgili yorumunu sormadan e, hani bu kadar rahat geldiğimizde, hiç yorulmadan Sakarya'ya vardığımızda şaşırmıştı. Şurada sürüşte bir sıkıntı var arkadaşlar. Daha önce bu konuya dikkat çekmiştim ama tekrar uyarmak istiyorum. Şuradaki kontrol ayarlarımızdan e, mesela şu an Cruise'u açabiliyorsunuz şu şekilde. Diyelim doksana aldım. Cruise'da bir sıkıntı yok. Ama aşağıda şurada hız limitleyici var. Mesela ona bastığınız zaman, durun şu yeşili yakalayayım da ondan sonra daha rahat anlatırım bence. Evet, yakaladım. Şu hız limitini açtığınız zaman şu an mesela hız sınırı ayarı doksan dokuz diyor. E, belirlediğiniz ayara hız limitini aktif ettiğinizde şurada yeşil yanıyor bakın. Artık doksan dokuz kilometreyi geçmeyecek bu araç. Gördüğünüz gibi.
Bu bence sürüşte sıkıntılı bir durum. Farkına varmadan buradaki tuşa bastığınız zaman doksan dokuza sabitledim. Mesela şu an ben arabayla yarım gaz yapıyorum. Diyelim sollamaya çıktınız. Gördüğünüz gibi araba gitmiyor şu an. Sollamada olduğunuzu düşünün ve bunun açık kaldığını unuttunuz diyelim. O zaman büyük bir sıkıntı. Yani güvenlik açığı mı? Değil tabii ki ama bunu bilmediğiniz zaman kullanıcı kaynaklı bir kazayla maalesef karşı karşıya kalabilirsiniz. Bunun çözümüyle ilgili daha önce bir video çekmiştim. Buna dikkat etmemiz gerekiyor diye şoför arkadaşları uyarmıştım. Özellikle bu tarz güvenlik tedbiri olan araçlar için. Ya bu niye yapılıyor? Yokuşlarda falan radar oluyor biliyorsunuz. Onlardan biraz kaçmak için ya da dalgınlığa gelip radara girmemek için bu kullanılıyor. Arabalarda bu var. Ya mantıklı bir özellik ama tabii ki bilinçli kullanmak ve zararlarından kaçınarak kullanmak gerekiyor. Mesela şu an bakın, tekrar şöyle geniş açıya alayım. Şu an bak gaz yapıyorum şu şekilde, gördüğünüz gibi araba hiçbir şekilde doksan dokuzu geçmiyor. Peki çözüm ne? Eğer öyle bir şey oldu ve unuttunuz, hiç burada tuşlarla oynamanıza gerek yok. Ayağımla şimdi dip gaz yaptığım zaman onu devre dışı bırakacak. Gördüğünüz gibi hemen yanıp sönmeye başladı o. Araba da kendini toparladı. Şu anda da devam ediyor. Yani çözümü o. Dip gaz yaparak o durumdan kurtulabilirsiniz. Ama hangi arabada varsa bu, e, özellikle biz Halit abiyle muhabbetlerimizde de buna çok değiniyorduk. Bu bizi korkutan bir özellik. O yüzden e, buradaki her tuşla oynamayalım. Aracımızın da sürüş esnasında bizi zor durumda bırakacak özelliklerini bilerek kullanmamız gerekiyor. Evet, şu an Opet'e giriyorum. Güncel yakıt durumu bu şekilde. yirmi altı elli, yirmi altı yirmi. Hatta bir kere zam ge- gelecekti, yine vazgeçildi. yirmi yedileri geçecek arkadaşlar. O zam da gelirse yirmi sekizleri bulacak. Ama şurada bir mola verip öyle devam etmek istiyorum. Hmm, siyah Nescafe var ama sıcağını alacağım. Su alayım. Evet, bardağı da güzel. Bayağı güzel bir kahve yakaladık Opet'te. Şimdi yolumuza devam. Araba biraz pisti. Zaten uzun yola gideceğim diye de yıkama yapmadım arkadaşlar. Dönüşte bir su tutarım artık. Zaten bayağı toz olacak sonuçta. Şu an Serik merkezdeyiz. Serik'in en önemli özelliği şu solda da görüyorsunuz, bakın. Her yerde otogalerici var. Yolun sağı solu Serik'ten çıkana kadar bu şekilde arkadaşlar. Bizim Serik'e en çok yolumuzun düşmesinin sebebi budur. Biz buradan çok fazla araba alıyoruz. Özellikle burası Antalya ve Isparta yoluna yakın olduğu için kavşak noktada yer alıyor. Serik'te galericilik sistemi gelişmiş. Yani çok burada aradığınız arabayı hakikaten bulabiliyorsunuz. Arkadaşlar Antalya'ya şu an yirmi, Şu an Antalya'ya yirmi kilometre kaldı. Birazdan şehir merkezine gireceğiz. Şehir trafiği başlayacağı için, e, uzun yol uzun yol kaydımız sonlanacak. Şu ana kadar temiz yolda, yani trafiği olmayan bir yolda doksan bir kilometre araç kullanmışım. Ortalama hızım gördüğünüz gibi yüz altı, yüz on o civarlardaydı arkadaşlar. E, hız limitini de hiç aşmadım. Ortalamada iki bin devirde bu hızlarda gördüğünüz gibi altı nokta üç litre yakmış. Klimam açık. Klimamı hiç kapatmadım. Eğer şöyle söyleyeyim size, ben bu arabayı doksan sekiz kilometre hıza sabitleseydim, ki daha önce bunu tecrübe etmiştim, beş nokta altı litreleri falan düşürdüğümde olmuştu ama böyle tertemiz dümdüz yol olması lazım. Şuradan anlıktan bakalım. Mesela şu an doksan sekiz kilometre hızdayım. Anlık klima açık dört litre, bazen beşe çıkıyor. Mesela klima açık olmasa o sabit dörtte de duruyor arkadaşlar. Ee, en düşük hızı bu. Benim bu arabada bulduğum devir bandında. İşte bin sekiz yüz bin yedi yüz devir aralığında doksan sekiz kilometre, doksan altı kilometre hızlarda beş litre, beş buçuk litre, altı litrelere böyle düz temiz yollarda yakıyor. Yani bu araba için yüz yetmiş beygir bir nokta altı litrelik bir araç için bence iyi değerler ki biliyorsunuz kütlesi de olan bir araç Insignia çok yakıyor diye biliniyor. Ee, o yüzden bu değerler bizim Insignia kullanıcılarını mutlu ediyor. Benim araçta beklediğimden daha iyi şu an yakıt durumu olarak. Evet, gördüğünüz gibi yavaş yavaş şehir merkezine giriyoruz. Buradan da hastaneye geçeceğiz. Uzun yol izlenimimi paylaşmak istedim sizinle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Eğer içeriklerden memnunsanız, bu tarz videoları seviyorsanız da lütfen kanala abone olup bizi desteklemeyi unutmayınız. Sorunuz varsa araçla ilgili ya da başka bir durumla ilgili videonun altına yorum yazabilir ya da Instagram'dan D M atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Herkese kazasız sürüşler diliyorum. Hoşça kalın. Arkadaşlar şu an dönüş yolundayız. Gördüğünüz gibi beş nokta sekiz litre yüz kilometredeki yakıt değerimiz. Normalde bu saatte yayın açmayacaktım. Akşam oldu artık neredeyse de. Bu kadar ışıklı bir yolda bu değerleri yakalayacağımı hiç düşünmezdim. Beni şaşırttı. O yüzden bana da bu arabayla ilgili en çok korkulan şey yakıt değerleri olduğu için uzun yolda doksan yüz bandında, yani bu değerleri yakalayabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. yüz yetmiş beygirlik Insignia'larda uzun yolda çok da korkulacak bir şey yok. Önceki, e, Gezi A'da da dört bin iki yüz kilometrede şehir içinde yirmi altı kilometre ortalamayla dokuz nokta iki litre yakmıştım. İstediğiniz zaman şehir içinde de düşürebiliyorsunuz. Tabi biraz da şeyin etkisi var. Yakıtlar çok pahalı olduğu için artık şehir merkezlerinde de eski trafikler olmuyor. O yüzden onların da biraz etkisi var ama, e, öyle paylaşmak istedim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
The rain, don't know where I'm going. My head's leading me astray. Yeah, you follow knowing.